Evet, şimdi kesme hızımızı elli metre bölü dakika olarak seçelim. Bir de o geniş aralığın en alt ve en üst değerleriyle karşıma neler çıkacağını görmek istiyorum. Bir de yüz elli metre bölü dakika olarak seçelim. Bu takımımızın on çapında bir parmak frezi olduğunu düşünelim. Ve buradan devrimizi hesaplamaya çalışalım. Devrimiz kesme hızımızın bin katı bölü pi sayısı ve D çapıydı. Buradan elli alacak olursak kesme hızımızı elli bin bölü pratik olarak üç virgül on dört çarpı on der isek buradan çıkacak sonuç yaklaşık beş bin bölü üç, yaklaşık bin altı yüz bin yedi yüz devir civarında olacaktır. Bunu hesap makinesiyle daha hassas hesaplayabilirsiniz ama bunun çok aşırı bir önemi yok. E, diyelim ki bin yedi yüz devir bölü dakika çıkacaktır. Şimdi aynı formülde yüz elli metre bölü dakika hıza aynı takım için hesap yapacak olursak burada iş mili devrimiz yine bin çarpı yüz elli bölü üç virgül on dört çarpı on formülde yerine koyup hesaplar isek eğer on beş bin bölü üç küsür, yani yaklaşık dört bin dokuz yüz beş bin civarında olacaktır. Bunu da yaklaşık beş bin devir olarak, devir bölü dakika olarak alabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi karşımıza iki sonuç çıkıyor. Bir tanesinde bin yedi yüz devir bölü dakika, diğerinde beş bin devir bölü dakika gibi aralarında çok ciddi fark var. Peki ben hangisini seçeceğim? Bu ikisi de aynı takım için verilen kesme parametresi. Ama ben bir tanesini seçeceğim. Şimdi burada işte devreye tecrübe giriyor. Bu daha önce yapılmış kesimler, testler bize yol gösteriyor. Bunu daha çok çalışmış, daha çok test yapmış firmalar bunu daha pratik olarak Tek bir değer veriyorlar ya da daha dar bir aralık veriyorlar. Daha seçim kolay oluyor. Ama geniş aralık verildiğinde e, şunu yapabiliriz. Ortalama değer alabiliriz. Yani elli de değil, yüz elli de değil, yüz kesme hızıyla başlayabiliriz. yüz ile devam ederiz. İlk başlangıçta kesimimizi yüzle yaparız. yüz kesme hızından doğacak devirle yaparız. Eğer bir sıkıntı oluyorsa bunu yorumlayarak ya azaltır ya arttırırız. Ama benim burada en önemli e, söylemek istediğim konu, bu tür kesimlerde bu tür testler yaparken e, genellikle hiçbirimizin yapmadığı şey not almaktır. Yani testler yaparken bunlar C N C tezgah pahalı ürün, ona bağlanan tutucu pahalı ürün, kesici takımlar pahalı ürün. Dolayısıyla bunu sayısız deneme yapma imkanımız yok. Buna zaten ne ürünlerin maliyetleri el verir, ne zaman el verir. Dolayısıyla en az test yaparak en doğruyu bulup yolumuza devam etmemiz lazım. Bu yüzden çok geniş aralık verildiğinde ortalama değeri alıp çıkan sonuçlara göre, ama kesinlikle not alarak, yani hangi takımı kullandık, hangi tezgaha bağladık, tutucu neydi, takımın tutucudan e, ne kadar dışarı çıktığı, ne, ne boyda bağlandığı önemli. E, Bunlar hepsi önemli. Hangi program kullanıldı, hangi takım yolu izlendi. Bunları tek tek not alarak çıkan sonuçları değerlendirip yorum yapıp, çünkü aynı testte bir daha yapmanın bir anlamı yok yani. Tamamen nakit ve vakit kaybı. Dolayısıyla e, bunları hep kayıt altına alıp bir daha aynı şeyleri boşu boşuna denemeye gerek kalmasın diye ve e, gelecekte de benzer işler geldiği zaman hemen notlarımıza bakıp zaten biz bunu yapmıştık, bu takım bu şekilde çalışır, bu şartlar altında deyip direkt doğru devir ilerlemeyi hemen verebiliriz. Ama maalesef benim bugüne kadar en azından gördüğüm kadarıyla kimse böyle bir arşiv oluşturmuyor. Kimse böyle bir mühendislik çalışması firma içinde yapmıyor. Çünkü hep yoğun oluyoruz. Hep bir şeyler yetiştirmek zorunda oluyoruz. Ama daha büyük şeyler kaybediyoruz. Ve bunu da önleyici bir tedbir almıyoruz. Bu kanayan bir yara yani benim gördüğüm kadarıyla. Dolayısıyla bu çok önemli. Bir şey daha sormak isteyebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki tamam güzel söylüyorsunuz ama neden bu kadar geniş bir aralık veriyorlar? Çünkü takımların çalışacağı, kesici takımların çalışacağı ortamlar birbirinden çok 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 farklı oluyor. Ve kesme teknikleri uygularken bazen çok çok küçük değişiklikler çok büyük sonuçlar doğurabiliyor. Dolayısıyla üretici firmalar takımlarının nerede çalıştıklarını bilmedikleri için Hangi makineye bağlanacaklarını bilmedikleri için, hangi tutucuya bağlanacaklarını bilmedikleri için, doğru devir ilerleme verilip verilmeyeceğinden emin olmadıkları için, bir nevi kendilerini güvence altına almak için böyle büyük bir aralık veriyorlar. E, çünkü kullanıcı tarafından oluşan beklenti şu: ben bu takımı alacağım, direkt ne verirsem bunu keserim. İşte bu az adet yapması beklenmiyor, yavaş kesmesi beklenmiyor, hep maksimumlar bekleniyor. Ama bunun karşılığında ihtiyaç olan, gereksinim olan şeyler hazırlanmadığı zaman sorun ortaya çıkıyor. Takımların ömrü düşük oluyor, kırılmalar meydana geliyor, verimsiz kesimler meydana geliyor. Dolayısıyla üretici firmalar kendilerini emniyete almak için bu şekilde geniş aralık veriyorlar. Ama dediğim gibi bizler tecrübelerimizi kayıt ederek, arşiv oluşturarak her seferinde aynı denemeyi yapmayıp bir seferde bu takım bu şartlarda bu şekilde zaten çalışmıştı bizde. Dolayısıyla oradan hızlı bir şekilde devam edebiliriz. Şimdi bunun akabinde şuna geçeceğiz. Bir sonraki formülümüz, devrimizi hesapladık. Şimdi tabla ilerlemesine geçeceğiz. Ve yine burada yaptığımız gibi iki kol üzerinden yürüyeceğiz. Yani değerleri minimum alırsak ve maksimum alırsak şeklinde bir örnek göreceğiz. Bu şekilde tabla ilerlememizi de görüp yine onu da yorumlayacağız birlikte.